Bitlis'in Güroymak ilçesinde, elektrik akımına kapılan AK Parti Güroymak İlçe Başkanı, öztürk uğiş, yaşamını yitirdi. Güroymak ilçesinin Bağlar Mahallesi'nde, kendisine ait inşaatı devam eden binada, akıma kapılan Uğiş, ağır yaralandı. İnşaattakiler tarafından hastaneye kaldırılan Uğiş, müdahalelere rağmen kurtarılamadı. Olayı duyan Bitlis Belediye Başkanı Nesrullah Tanley, AK Parti İl Başkanı Engin Günceoğlu, partililer ile Uğiş'in yakınları hastaneye geldi. Evli ve iki çocuk babası olan Uğiş, iki bin on dört yılından bu yana, AK Parti Güroymak İlçe Başkanlığı görevini yürütüyordu.